Ezgi, şimdi bizi Hakkari'de, Doğu'da, Erzurum'da, Van'da izleyenler varsa ya bu İstanbulluların herhalde akıllarından zoru var diyorlardır. Bir karı yağdıramadılar. Bizim burası aldı götürüyor, her taraf bembeyaz. Kar yağdı mı kardeşim, söyler misin?
Kar yağdı, kar yağdı Fatih Portakal demişler ya hani İstanbul'un bir havasına bir de kadınına güvenilmez diye. Yaklaşık 40 dakika bir saat önce bir bağlantı yaptık. O zaman size İstanbul Boğazı'nı, Boğaziçi Köprüsü'nü gösteriyorduk. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in ayağındayız. Ama dediğimiz gibi İstanbul'un havasına güven olmaz. Kar yağışı başladı. Hatta canlı bağlantıdan hemen sonra lapa lapa kar yağmaya başladı. Ferhan da size gösteriyor, Ferhan Güler kameraman arkadaşım. Rüzgarla birlikte kar tipi şeklinde etkili oluyor. Lapa lapa yağıyor olsa da tipi şeklindeki bu kar gerçekten yerlerde çok fazla şimdilik tutmuyor. Ancak İstanbul için önümüzdeki saatlerde kar yağışının etkisini artırarak devam edeceğini, çarşamba günü de kar yağışının devam edeceğini söyleyebiliriz. Çocuklar için belki de müjde olur. Şu anda çok az yerde birikmiş kar var ancak önümüzdeki saatlerde kar topu oynayacak kadar karın yerde birikmesini bekliyoruz. Denizlerdeki duruma şöyle bir göz atalım çünkü Poyraz etkili dedik. Dünden daha kuvvetli bir Poyraz etkili olacak bugün. İstanbul Boğazı'nda, Marmara Denizi'nde, Çanakkale Denizi'nde, Çanakkale Boğazı'nda. Bu rüzgar hem karada hem denizde ulaşımı aksatacak, yaşamı gerçekten güçleştirecek. Sabah saatlerinde pek çok feribot seferi iptal oldu. Dolayısıyla yola çıkacaksanız ve deniz ulaşımını kullanacaksanız çıkmadan önce kontrol edin. Deniz ulaşımındaki aksamalardan haberdar olun, yolda kalmayalım diyelim izleyicilerimize.
Ezgi, orası ikinci köprü değil mi? Gördüğüm yer ikinci köprünün Avrupa tarafı.
Evet, Fatih Sultan Mehmet. Evet.
Çok da fazla trafik görünmüyor benim gördüğüm kadarıyla. Yollar açık gibi.
Çok fazla trafik görünmüyor Fatih Portakal. Dün itibariyle bütün haber bültenlerinde tüm hava durumu sunucuları, meteoroloji mühendislerinin yaptığı uyarıları biraz dinlemiş gibi görünüyor insanlar. Herkes toplu taşıma kullanılması yönünde uyarılmıştı çünkü hatırlarsanız. Gerçekten de vatandaşlar sanırım bu uyarıya uymuşlar. Çok fazla özel araçlarıyla dışarı çıkmamışlar. Az evvel birinci köprüden de aldığımız görüntüler bize bunu kanıtlıyordu. İkinci köprünün Avrupa tarafından bakıldığında da trafik bunu kanıtlar nitelikte. Tabii ki İstanbul'un diğer taraflarında trafiğin ne zaman ne şekilde tıkanacağı belli olmaz. Biz yine uyarımızı yapmayı sürdürelim. Kar gerçekten çok yoğun yağıyor. Tipi şeklinde kar var. Yollar kaygan. Hava çok soğuk. Hatta yolda giderken rüzgar arabayı sallıyor efendim. Siz en iyisi metrobüs, otobüs, metro gibi ulaşımları kullanmayı tercih edin diyelim. Bir de bu atkı olayı benim için çok önemli çünkü gerçekten çok üşüdüm.
Peki.
İkinci bir atkım olsa hiç hayır demezdim.
<laughs> Peki. Bir de yurdun havasını senden alalım. Memleket nasıl olacak bugün?
İç Anadolu bölgesinde hem bugün hem yarın yoğun kar yağışı devam edecek. İç Anadolu bölgesinin tamamında. Dolayısıyla çok yoğun olacağından vatandaşları uyaralım. Doğu Anadolu bölgesi yine tahmin edersiniz ki yoğun kar yağışı alacak. Aslına bakarsanız yurdun tamamında yağış etkili olacak. Güneye doğru indiğimiz zaman Akdeniz'in doğusunda yağışın kuvvetli yağmur şeklinde olmasını bekliyoruz. Bu da sel riski anlamına geliyor. Aynı zamanda doğuya doğru tekrar gittiğimiz zaman Malatya, Elazığ çevrelerinde, Tunceli, Bingöl çevreleri sel riskiyle karşı karşıya. Karadeniz bölgesinde kar yağışı var. Marmara'nın tamamı, hatta Ege bölgesinin bile tamamı neredeyse kar yağışıyla karşı karşıya bugün. İstanbul için ve tüm Türkiye için hava koşulları açısından zor bir gün yaşıyoruz. Ancak şunu söyleyebilirim. Mart'ın ilk haftasını bitirdik. Bugün itibariyle kış mevsimine bir geri dönüş yaptık. Ancak bu haftayı özellikle batı ve iç kesimlerde bahar havasıyla kapatacağız. Bu da demek oluyor ki bir hafta içinde önce kış mevsimi, sonra bahar mevsimi, yani iki tane mevsim değişikliği yaşanacak. Gribal enfeksiyona da dikkat diyelim. Bir de ben Erzurum'dan yayın yaptığınız dönemi hatırladım. O zaman ben stüdyoda sıcak sıcak oturuyordum. Siz kar altındaydınız. Biraz galiba ne hissettiğinizi daha iyi anlıyorum bugün.
Peki son bir sorum var. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Acaba bir mesajın olur mu? Bir mesaj demin gönderdin de onu saymıyoruz.
Dünya Kadınlar Günü'nde bu bana yapılır mıydı demek istiyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Efendim duymadım.
Herkesin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun tabii ki. Ama Dünya Kadınlar Günü'nde ben de bu muameleyi hak etmiyordum diye düşünmeden edemiyorum.
<laughs> Peki sağ ol, teşekkür ederim.